Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz. Daha demin giriş yapmayı unuttum arkadaşlar, onun için de boşa konuşmuş oldum. Hemen size diyeyim. Uzatırsa Türkiye kariyerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Sezon 4 bölüm 2 olarak devam ediyoruz. Ve biliyorsunuz bayağı sezondu milli takımımızda kariyerlerimiz gelmiyordu ama şimdi tekrardan o kariyere başlıyoruz. Ve son 4 bölüm 2 olarak milli takımımıza ilk maçımıza çıkalım, hadi bakalım. Pek atak yok maçta şu ana kadar değerli severler. Ve cılız vuruşta maçta atak vermiyoruz. Mert Demiral, Kartal Kayra, Safet, Abdülkadir, Ziya'ya doğru olmadı. Mavutan, Donk, Abdülkadir, Safet ben almak istedi. Agaki çıktı aldı topu Moldovalı kaleci. Agaki, uzun top ondan. Safet kafayla karşıladı. Salih Özcan. Şimdi Abdülkadir. Araya gelen Mortman oldu. Trofan. Trofan. Presimiz var. Mojok. Agaki. Uzun top Salih. Emirhan. O da bekleniyor. Mortman. Mortman vurdu. Maalesef top alanımızda. Nikita Mortman'ın golü. Kötü başlangıç millilerimizden. Ferdi. Offside kalitesi taraf golü sayılmadı bu arada. Müseverlim Safven. Emirhan. Emirhan. Kartakaya. Şimdi Emirhan. Emirhan vurdu, gol! Emirhan! Milli takımımız 1-0 önde. Emirhan Kan daha içinden şakar gol attı. Millilerimizi öne geçirdi ilk yarıda.
Postoki, Tumbavano, Agaki, Mojak'tan Kınjaya, Tuafan, Motak, Mojak, Knyazev, Dumba Avani, Olok, Dumba Avani, bir dakika hemen gelelim arkadaşlar. Geldim tekrardan devam edelim. Tuafan, Agaki, Mevik, Emirhan. Hırvatistan'da ki buldu. Olmuşta Emirhan vurdu. Üstten avuta gitti. Kanın üstünden avuta. Sonunu başardı diyebilirim Emirhan için. Kartalkaya yaptı ortayı Safet. Samet. Abdülkadir. Emirhan vurdu, gol! Emirhan 2-0 ama VAR'da bu müdahale gol incelemesi yapılıyor. Ve gol geçerli 2-0. Moldova şanı vardı, şaşıyor olabilir. Kartalkaya yaptı ortayı. Samet. Samet. Kartalkaya. Abdülkadir vurdu, gol! Abdülkadir Ömür. 3-0. Maçın son dakikalar. Abdülkadir. Abdülkadir. Dodana doğru, Emirhan'a doğru. Gelmedi. Ferdi. On pasına kısa kaldı. Tafan. Çağlar. Ferdi. Emirhan'a doğru güzel pas. Emirhan yaptı ortayı. Samet'ten Emir Akaki çıktı aldı topu. Akaki. Salih. Kartal. Ferdi. Ferdi'nin pası Ziya'ya. Ziya. Ziya vurdu. Yandan dışarıya gitti. Akaki. Samet. Emirhan. Emirhan'dan Samet Abdülkadir. Abdülkadir vurdu, gol. Abdülkadir Ömür 4-0 oluyor.
Zeki Çelik de Atakan ön kanada badana da olacak. Zeki oyunda Evrensel hazırlanıyor bir de. O da Ziyani yerine oyunda. Salih. Abdülkadir. Demircan. Damaşcan. Yaptı ortayı, nefes karşıladı. Emirhan. Evrensel. Evrensel. Abdülkadir. Şimdi Emirhan'a. Emirhan'ın vuruşu zayıf kaldı ve maç bitiyor. 3 banlı 4 gol alıyor Türkiye. Evet arkadaşlar, bir sonraki maça geçelim artık, hemen geliyorum o zaman. Çok maçlarına devam edelim. Hadi ben bir sonraki maça geçelim, geliyorum. Evet dostlar, devam edelim.
Yok diyor, ne yapacağım bak.
Lan ses niye gitmiyor ha?
Biz de ne yapak kendi sana mı geldik?
Evet dostlar, devam edelim. Şimdi Hırvatistan maçındayız.
Yok gelmedi.
Hadi ben Hırvatistan maçına devam ediyoruz.
Telefon etti bana da ben gidiyorum dedim. Nereye gidiyorsun dedim. Şeye gidiyorum dedim.
Sesimi duymuyor zaten.
Kutluğa gidiyorum dedim.
Sorun yok.
Diye. Gitsin nereye giderse gitsin bir de orayı arayacağım demiş.
Kulaklıktan söylediğim için evin sesi duymuyor olabilir.
Ben orada olmazsa Zühre kendine gideceğim. Gitsin nereye giderse bir şeyin varmış.
Hırvatistan maçına devam ediyoruz şimdi.
Daha eğer onu verildi mi verilmedi mi diyor. Onun da numarasını sildim diyor. Kimin kızıysa. Hasan bağlanmış.
Hırvatistan'da Mancini var.
Var.
Türkiye'de Yasin Tatlı. Bir kez daha maçın başında.
Bir. Bir de orayı soracağım diyor.
Yok yok yok.
Arıyorum bulamıyorum.
Hırvatistan son 3 maçını kazanmayı bildi. Roberto Mancini yönetiminde milli takımımız için son 4 maçtır 3 galibiyet bir beraberlik aldık Yasin Tatlı yönetiminde ve daha önce de Avrupa Şampiyonası'nda yarı final ve finalde görmüşlüğümüz var.
Kız hiç yoktan kız. Ama Allah bilir başını Bağırdı, çağırdı. Kendi neye gitti orada? Öyle.
Şimdi aynı şekilde Dünya Kupası elemelerine geçip Dünya Kupası'nda başarı elde etmek için çabalayacağız.
Bir daha yırtılmıyor. Ya.
İki takım da hazır. İki takım da birbirleriyle galibiyet için konuşuyorlar. Milli takımımız başlıyor. Başarılar milli takımımız. Rıdvan, Samet,
Tahmin ettim canım o dedim senin gideri vardı dedim.
Samet, Samet Demir, Salih Özcan, Rıdvan, Rıdvan Yılmaz, Rıdvan yaptı ortayı, Rıdvan Livakovic. Gol izin vermedi Livakovic. Biliyorsunuz Fenerbahçe'den de şu hatırladığınız bir kaleci Livakovic. Abdülkadir. Rıbankik'ten Vlasic'e, Vlasic, Zvatovic, Rıbankic, Rıbankic sıvıldı. Rıbankic, aman dikkat çocuklar, bravo, bravo. Gol izin vermedik. Taça gidiyor.
Abdülkadir. Kafa vuruşamadı. Sutula. Barnuma. Kacavenda. Kacavenda. Baturina. Rübankik. Toparlamızda. Şahane futbolla golü buldular. Hırvatistan bu skorla biter. Son kupanları dev alacak. Milli takımımız 8. sırada 9 puanla yer alacak. Bu vakitte gelecekler şimdi. Ortada. Bu vakitte penaltı verdi. Hırvatistan bir de penaltı kazandı üstüne. Vlasic topun gerisinde. Vlasic geliyor. Maalesef ki topu da atıyor. 2-0. Ama kaybete gidiyorlar. Vlasic'in golüyle beraber. Henüz isabetli şutumuz yok ilk yarıda. Bu da bizim için cazip bir şey değil. Ondan 3 geldi. Üçünde de şutlarından ikisi zaten gol oldu diyebilirim. Livakovic. Satala. Salih abiye gitti. Mey, Muslat, Murat Özdemir. Murat uzaktan denedi şansını ama gol atamadı. İlk kez kaleyi yokladık. İlk yarının son bölümünde. Ama golümüz yok dediğimiz üzere. İkinci yarıya Hırvatistan başlıyor. Başarılar milli takımımız. Tekrardan ikinci yarıda da milli takımımıza başarılar diliyoruz. Sutala. B Sutala. Kacıvenda. Baturina. Vidovic. Vidovic. Aha gol. Vidovic.
Var ya hoca. Hoca işi bekler. Bir laf var biliyor musun? Neyse. Yapılır.
Rol değişiklikleri. Dakikalar hızla ilerliyor bizim için. İyi sonuç değil bu. Ferdi. Ferdi Yunus'u düşündü olmadı. Gvardiol. Stanisic. Maalesef 1-0 yeniliyoruz. Macaristan karşısında başarılı olamadık. Kaçavenda. Stala. Yunus Stala'dan Livakovic'e. Livakovic. Livakovic'e tekrar. Uzun top Samet abiye gidiyor. Yunus. Geriye. Ziya'ya. Ziya Mikan. Salih. Abdülkadir düşündü oldu. Abdülkadir şimdi Ferdi. Ferdi Samet vurdu kafayı. Zayıf Samet'in kafası. Livakovic yine başarılı. Ali hazırlanıyor ön kanada. Badunlarına dalacak. Ali Ahman. Bakalım nasıl bir skor getirecek. Batumina. İki milli takımımız 10. bastırıyor. Hacıvenda. Hacıvenda çizgi kadar indi Hacıvenda. Ortalayabiliyor. Batumina paslaştılar ve kalk geliyorlar ve Mikan abiye gidiyor. Yunus. Abdülkadir şimdi. Abdülkadir. Abdülkadir kaptırdı. Ferdi abiye girdi. Ferdi ile geliyoruz şimdi. Ferdi. Ferdi ceza alanına girdi Ferdi. Şimdi Abdülkadir'le oynadı. Abdülkadir'den Yunus'a geliyor. Yunus vuruşu yaptı Livakovic. Bir kez daha gol izin vermiyor Livakovic. Hemen sert hazırlanıyor Rahman. Samet hazırlanıyor bir de gördüğüm kadarıyla. Emkan bugün iyi oynadı ama çok oldu kendisi ama değiştirmiyor henüz. Ferdi. Ferdi. Emrekan'a doğru olmadı. Yunus baskı yapıyor. Yunus abi girdi. Şimdi kalecimiz Uğurcan'da top. Uğurcan. Sakin kaldı. Yunus oynadı. Yunus.
Sola. Batuna. Onu sonra taraftan Lukas Sucuç. Kacamen'den yerine oyunda. Uğurcan, Merih. Safet, Abdülkadir. Havadan çalma düşünce Samet Zuzovic, Vlasic, Merih, Uğurcan, Rıfan, Rıfan, Toparla kendisinde Rıfan. Hemen Sel oynadı. Hemen senden Emirhan'a. Emirhan. Salih vurdu. Sanavut'a gitti. Ah be Salih. Bunu yapabilsen iyi bir hamle olacaktı bizim için. Şimdi. Novakovic. Başarılı bir oyuncu. O sırada 3 işaretlemişti ve onun son bölümün içindeyiz. Gvardiol. Sutala. Stanisic. Sucuk. Stanisic. Hala top kendisinde. Salih abiye gitti. Şimdi Ali Akman. Evensel. Evensel. İşize şefkamiz atar. Evensel pas geçmedi. Bakayım. Bankik. Bankik. Vlasic. Zotovic. Sucuk. Aha gol. 4-0. Salih. Kalkırcan. Toparla kendimizde. Vlasic ve son dakika çalabilir özellikle. Zotovic, Zak. Zotovic. Emensen, Vlasic. Ziya Bey'e girdi. Stala. Stan. Zivanovic, Staniş. Rak. Sucuk.
Salih. Hemen sen. Ondan yaptık hadi be. Ve maç bitiyor. Son düdük rahat bir galibiyet aldılar 4-0'la. Bizi yıkmayı bildiler diyebiliriz. Artık arkadaşlar 4-0'lık yenilgi aldık. Yani bunun 4-0 olmayabilir ama biz maçta doğru ilerleyeceğiz. Şimdi kal sesimi kapatıyorum. Bir sonraki maç geçelim, hemen geliyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sabahlar getirdiniz. Arkadaşlar maçına doğru geldik ama 5 gün kaldı ama ben şöyle bir şey düşünüyorum. 2 maç 2 maç ilerleyeyim diye düşünüyorum yine. Şimdi burada bir de bitireceğim arkadaşlar. Sizin için teşekkür ederim. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. O zaman hoşçakalın. Bay bay.